Ateş, ateş, ateş. Bu ne? Yok sen yapmamışsındır. Sen böyle bir adam değilsin ya. Senin bu kadar gözün dönmüş olamaz.
Saçmalama Yasemin. Katil miyim ben? Sadece babacığımın suyuna mikrodoz bir ilaç kattım. O da mışıl mışıl uyusun diye. Sadece bununla kalsa iyi. Bir de bu var. Ya. Bak, bu da kamera.
Vay çakal seni.
Ah sana be Yasemin. Sen bu ortağını çok hafife alıyorsun, çok. Kızım kafa bu kafa. Saksı diye taşımıyoruz bunu yanımızda. Gel taşıyalım babamı içeri.
Ay ben dokunamam.
Dokunacaksın. Gel tut şunu, tut tut tut. Tut. Yavaş yavaş. Dikkat et, dikkat et. Çizdirme. Kıymetli parça bu. Getir getir. Şimdi. Al şunu. Şifreyi söyle. Yalnız. Yakınlaştır, okunmuyor.
9, 2, 9, 7, 0. Euro mu? Ne koydun sen oraya?
Evin güvenlik kamerası kaydı bu. Şimdi burada olmadığını görünce şüphelenmesin diye. Çaktın. Hadi gel.
Uyanıyor bu. Bu uyanıyor, uyanıyor.
Bak bırakmasana bana şunu. Al şunu, al şunu. Çık buradan, çık, çık. Baba. Babacığım ne oldu?
Ya bilmiyorum, başım döndü, ne oldu?
Ah babam ya. Ah sana be. Çok yoruyorsun kendini. Yani bu kadar da yorulmaz ki yani. Bu kadar yorma kendini, gel. Kanun kadar zenginsin. Bu kadar yorma ya. Gel. Gel kalk. Gel dinlen biraz.
Yok yok dur, ben şuraya geçeyim, biraz uzanayım. Biraz dinleneyim.
Tamam yavaş yavaş yavaş, hiç yorma kendini, gel. Gel gel gel. Şöyle geç ha. Yazık, kıyamam sana ya.
Ateş, hadi evimize gidelim. Bak kaydı da bulduk. Hadi evimize gidelim hadi.
Yasemin'cim o iş o kadar da kolay olmayabilir. Yani bir takım teknik sıkıntılar yaşıyoruz.
Neden? Bak adamın en büyük kozu elimizde işte hadi.
Evet ama bu... Şimdi buradaki görüntüler bize ait görüntüler. Şimdi babamın bizi temelli rahat bırakmasını istiyorsak daha güçlü bir şeye ihtiyacımız var. Yani onu köşeye sıkıştıracak bir şeye ihtiyacımız var.
Kadının telefonu.
Yani ondan bir şey çıkacağını pek sanmıyorum. Yani tabii yarın telefoncu bir telefon içini kopyalasın bir bakalım ama çok da bir şey çıkmayabilir yani.
Boşuna mı sevindim ben be?
Yasemin sen niye böyle yapıyorsun ya? Ya sen güçlü bir kadınsın. Biz sadece kendimizi düşünemeyiz. Sevdiklerimizi de düşünmemiz lazım. Bencil olma. Tamam biliyorum zor bir durum ama birazcık katlanacağız işte hadi. Hadi ne olur.
Çık şuradan.
Tamam çıktım ben. Sen sakin kal tamam mı? Hadi bakalım.
Yine kurtulamadık.
Daha soruma bile cevap vermiyor ki adam. Ne bekliyordun Ayşen? Senin için kendini tehlikeye atacak beyaz atlı bir prens mi bekliyordun sen? Hı? Daha çok beklersin. Ya Allah bilir mışıl mışıl uyuyordur şimdi. Tabii lüks hayatına, rahat yatağına da kavuştu. Oh mis. Ateş?
Ayşen. Bu sefer geldim. Aşağıdayım.
Aa, neden? Ne işin var burada ya gece gece?
İşte işin en güzel kısmı da burada. Seni almaya geldim.
Saçmalama, tabii ki gelemem.
Ne demek saçmalama? Peki, o zaman hemen teklifimi sunuyorum. Eğer 2 dakika içinde aşağı inmezsen kornaya basar, bütün evi ayağa kaldırırım. Seçim senin. Bekliyorum.
Ya gerçek aşksan?